Gizemli harita. Ahmet ve Ebrar, küçük bir kasabada yaşayan iki maceraperest kardeşti. Bir gün dedelerinin eski eşyalarını karıştırırken sararmış bir kağıt buldular. Kağıdı dikkatlice inceleyince bunun bir hazine haritası olduğunu fark ettiler. Haritanın en alt köşesine silik bir yazıyla "Ormanın derinliklerindeki kayalık" yazılmıştı. Ormanda kayboluş haritanın peşinden gitmeye karar veren Ahmet ve Ebrar, yanlarına fener, su ve biraz yiyecek alarak ormana girdiler. Haritadaki ipuçlarını takip ederken bir anda yolunuzu kaybettiklerini fark ettiler. Paniklemek yerine sakin kalmaya çalıştılar ve etraflarındaki işaretleri inceleyerek yollarını bulmaya çalıştılar. Sırlarla dolu mağara. Birkaç saatlik arayıştan sonra haritadaki kayalık alanı buldular. Kayalardan birinin ardında dar bir geçit vardı. Merakla içeri girdiklerinde duvarları eski yazılarla kaplı bir mağara buldular. Mağaranın derinliklerine indiklerinde yerde parlayan eski bir sandık gördüler. Hazineyi keşfetmek. Ahmet sandığı dikkatlice açtığında içinde altın sikkeler, değerli taşlar ve eski bir günlük buldular. Günlüğü okuduklarında bu hazinenin yüzyıllar önce kaybolan bir kaşife ait olduğunu öğrendiler. Ancak hazineyi almak için bir bilmecenin çözülmesi gerekiyordu. Kaçış ve dönüş bilmeceleri çözdükten sonra hazineyi yanlarına alarak mağaradan çıktılar. Ancak dönerken gece bastırmak üzereydi ve ormanda yollarını tekrar kaybettiler. Ebrar bir taşın üzerine çıkarak uzaklarda kasabanın ışıklarını gördü. O yöne doğru ilerleyerek sonunda evlerine ulaştılar. Hazineyi paylaşmak. Eve döndüklerinde dedelerine buldukları hazineyi anlattılar. Dedeleri gülümseyerek, "Gerçek hazine altınlar değil, birlikte yaşadığınız macera ve kazandığınız deneyimdir," dedi. Ahmet ve Ebrar bir sonraki maceralarını planlarken birlikte geçirdikleri bu anların ne kadar değerli olduğunu fark ettiler.